Hepinize merhaba arkadaşlar. Manifestival sabahından hepinize merhaba. Bugün Manifestival'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Dün bayağı bir kişi katılmış. Ama biz bugün gideceğiz. Bugün pazar, saat on bir falan olmuştur ve gram hazırlanmadım. Yeni kahvaltı yaptık ve saçıma bir şeyler takacağım. Şimdi onları göstereceğim. Şöyle saçlar takacağım. Ama yapınca zaten görürsünüz. Saçımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz giyindik, makyajımızı yaptık. Ee, saçlarımızı yaptık anneme. Şu an gidiyoruz. Arabaya bineceğim. Pankart da yaptım bu arada. Göstereceğim birazdan size. Pankartım böyle. Ters gözükmüyordur umarım. Bir de böyle Lidya'nın sözünü yazdım. Şimdi kızları almaya gidiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık.
Merhaba.
A- aldık. Aldık arkadaşlarımı.
Arkadaşlarıma.
Ee, üstümüz var böyle manifest.
Tırnakları yakıyor.
Şöyle manifest üstümüz var. Göster.
Benim babam. Hangisi?
Evet arkadaşlar, şimdi biz Life Park'a geldik. Üstümü de giydim gördüğünüz gibi manifest üstünü. Bakın gördüğünüz gibi göstereceğim. Abi bize merhaba dedi.
Ben şuradaki abiye merhaba. Hello. Merhaba.
Dur kanka.
Hello. Merhabalar dedim, merhabalar. Hello, merhaba.
Yok. Şöyle gördüğünüz gibi Life Park yazıyor orada. Konser alanı. Birazdan içeriye gireceğiz. Sizi seviyorum, burada görüşürüz.
Serra.
Evet arkadaşlar, biz şimdi çoktan geldik ve kimi gördük sizce? Öyküyle Masal'ı gördük. Şimdi neredeler göstereyim.
Arkanda işte.
Ha. Ne? Ha. Nerede Öyküyle Masal?
Tam da karşımızda.
Ha anne nerede? Kanka ben körüm herhalde. Öyküyle Masal'ı.
Karşımızdalar ya.
Hadi video çekelim. Masal abla <laughs> bana reklam yapar mısın? <laughs> Kanka gelsenize kanka. Nerede?
Kanka az önce Öykü'nün yanından geçtim.
Nasıl?
Tam da karşısındaki kırmızı alan Öykü.
Şaka yapıyorsun. <laughs> O Aa kanka ben şey ben o masanın yanından geçerken masa oha Blackpink.
Hadi kanka.
Ya ben
Desene merhaba, el sallayabilir misiniz desene.
tamam.
Hadi hadi.
Utanıyorum.
Durdurdun mu?
Hayır.
Pardon pardon özür dilerim. Arkadaşlar demin dans ettik, geberdim. Bakın. Bir şey soracağım. Oynarken çekebilir miyim? Oynarken çekebilir miyim? Olsun, bir şey olmaz.
Vloguna mı koyacaksın? Ne yapacaksın?
Evet.
E seni çekeyim ben, sen oyna.
Yok. <laughs> Ben sadece çekeceğim.
Sen bir dakika, vloguna kendini koymuyor musun?
Koyuyorum. Şimdi etrafı dolaştırıyorum sadece.
YouTuber, YouTuber gibi bir şey herhalde.
Aynen.
Ben de fotoğrafçıyım da o yüzden.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz şöyle göstereyim yerimizi. Çok kötü bir yerde oturuyoruz. Oturup ağlayacağım. Güzel güzel. Ekranda göreceğiz. Kızlar şurada yani. Ta göstereyim. Ta nerede? Göstereyim, baya baya bir uzaklar çünkü. Bir dakika bir dakika pardon pardon. Kızlar ta burada. Şurada görebilir misiniz bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Görebiliyor musunuz acaba? Çok da çekmiyor çünkü yakanı kamera. Yani çok kötü bir yerde oturuyor. Yapacak bir şey yok. En azından geldik. En azından göreceğiz. Öyle düşünelim. Kızlar da burada. El sallayın. Ee, kaç dakika kaldı göster. yirmi dakika kaldı. Göster. Şöyle gözükmüyor ki. Neyse. yirmi dakika kalmış, göstereyim böyle yerimizi. Dur bir dakika. Aa! Ne oluyor?
Ah.
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki kalbim güm güm atıyor.
Ben heyecanlı değilim.
Benim ilk manifest konserim, nasıl heyecanlı değilsin ya?
Ya yeri kötü olunca benim heyecan gitti ya.
Biz de böyle büyüyünce böyle bir şey yapalım mı? Bence yapalım.
Kanka Big Five'da oldu bu. Nasıl yapacağız?
Ne?
Big Five'da oldu bu. Nasıl yapacağız?
Ne?
Bu Big Five'da oldu. Nasıl yapacağız?
Yaparız bir şekilde ya.
Göstereyim bu arada sahneyi size.
Tam göremiyorum sahneyi. Bunu yapacağız. <laughs> Bunu yapacağız. Aktiviteler eklendi.
Toplar ne yaptı orada?
Deli ediyor. Sen neresinden tutsan bu aşkın her türlü sınıfta kalıyor. İş elimde yok.
Getir getir.
Manifest kalbi.
Şöyle sahne bu arada. Bakın. Umarım aynısını Blackpink ya da Stray Kids'te yaparız. Büyük hayal arkadaşlar. Kızlar çıkıyor sanırım. Çok heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Söyle merhaba arkadaşlar diye.
Ne?
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
He. He gördüm gördüm.
Oh my god. Arkadaşlar biz çok arkadayız ama oradan sahne gözüküyor. Yeah.
He.
Arkadaşlar burada bayağı arkadayız ama burada büyük bir ekran var.
Söyledim.
Kocaman.
Ama ya canlı göremeyeceğiz ki o yüzden.
Ben oradan canlı görebiliyorum. Gözüküyor.
O sen boyunla.
Evet, evet.
Şaka yapıyorsunuz.
Gözüküyor, gözüküyor. Git bak. Gözüküyor kanka.
Ne, gel gel gidelim.
Gel. Hatta sen kameranı yukarı kaldırıp kameradan da izleyebilirsin.
Şura, şura bunu tutsana. Sakla bunu.
Kaldır bakayım bir de. Çok iyi.
Aa Lidya. Bak orada daha güzel gözüküyor. Burada çok şey göstermiyor.
Böyle yapacağım. Kaldır bakayım.
Kanka buradan gözüküyor da senin boyunu şey yapıyor.
Ben gözüküyor biliyor musun?
Ben göremiyorum. Bakın.
İki tane çek.
yirmi dakika kaldı. Oha ne oluyor? Aa!
Aa! Aa! Oha! Ya kamerayı sallama. My God! Yine lava uçakmış. Doktorda var. Senin için var benimle aynı. Şu anda sende gözükmez. Lydia! Lydia! Lydia!
Sana alkış yok.
Ya Kendini parlak demiştik gördüm sıfır göz. Lydia! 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 Planında geçen New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldın? Pardon. Üzülmüş gibi.
Aa! Kaçma kovalama! Senin gibi seni çok, çok, çok gördüm, affedemem, hayır. Sesin gelmiyor, hiç yok, yok, yok. Bye bye. Kaçma kovalama. Geliyor acaba zehir mi? Zehir, zehir.
Sandalye getiriyorlar.
Aa, arkada olduğumuz için gram görmezler, merak etmeyin. Anne dur pankart. Ya biz susun arkadaşlar diyorum.
Ken.
Manifest, manifest, manifest. Anne gösteriyorlar yemin ederim. Mısınız? Kanka görmezler ki, merak etme.
Aga be. Manifestin bugün doğuş. Hadi ya, buraya da bakın.
Aa, evet ya. Solo performanslara geçtiler.
Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden silinmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. İstedim paramparça bütün aynalar, içimde kan var, birisi var, birisi var, birisi var.
Abi çok iyi ya. İki vokalin sesi, sesi birleşince.
Yaşadığım ne varsa ben seçtim, ben istedim.
Bir de parıldıyor.
Artık
Of çok güzel ya. Vay!
Kız o çocuk çocuktaki şansa bakın. Ya çocuktaki şansa bakın arkadaşlar.
Ya. Doktor diye varsın geldi. Ne, ne oldu?
Of ya, çocuktaki şansa bakın arkadaşlar. Aşırı güzel bu arada da konser.
Ne geliyor? K T S mi geliyor?
K T S lütfen K T S.
K T S, evet K T S.
Umarım K T S'dir. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kızlar, what are you doing?
Manelle göre tayari. Anne çocuk çok şanslı.
İnşallah bugün gelecek.
Daha rampa pampam bile gelmedi ki.
Aynen rampa pam pam.
Salla gelmedi.
Aa! Yapma beni ya. Yeah. Manifeste. İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Olmuyor. İnatla dönüyoruz en başına. En başına. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Bu kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardım mı söndürsene o zaman. Biter mi korkma. İşte burada kalbime tek sen. Şimdi duruyorsun bana aşk. Yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama. Olmuyor ne uydursan da içim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor, hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkın her türlüsü. Bu kalp yerinde durmuyor. Aa! İstiyorum o yeter kaçan. Aşkın yok. Sarma. Çok güzel. Çok güzel. Kalbimin tek sahibi. Çok güzel. Çok güzel. Aa! Çok
Bir yerde konsere geç kaldık.
Çok güzel. Konfeti patlattılar değil mi? Çok iyiydi ya. Yoktuğun ayrı bir kavga. Olmaz. Olmaz. Asla dönmem bu sefer. Hayır. Biter üzüm. Hayır.
Needed you to be strong. I never needed you for pointing out my wrongs. I never needed pain. I never too many times, too many times.
So many times on my life,
Love, he makes me feel like nobody else, nobody else.
Maria, on my life.
Love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself.
Summer I summer one,
Don't pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna walk up in his bed in the morning. And if you run to him, you ain't getting over him. I got no rules, I got no.
I got
I got no rules, I got no rules, I got no. Pushing forward, but it keeps pulling me backwards. Nowhere to turn, nowhere to turn. Now I'm standing back from it. I finally see the pattern. I never learned, I never learned. My love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself, I do, I do, I do.
Şey, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizi kes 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 kes. Manifest hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizi kes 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 kes. Manifest hadi konuları kısa kes. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizi kes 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 kes. Manifest. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizi kes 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 kes. Manifest. Şapkama gelirim altına olur. Modun düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazımdayım. Resmin ortasındayım. Kafası gelecek. Parlar T N T şarkılar onu veriyor. Işıklar parlar şöhret seviyor. Parlar T N T şarkılar onu veriyor. Işıklar parlar şöhret seviyor.
Uçak modundayım, arayan ulaşamaz. Kızlar parılıyor. Aa şey bu şey neydi bu, unuttum. Aa. Aa eli veriyor. Sana diyecek sözüm yok. Diyecek sözüm yok. Eli veriyor. Yine beni gönlüm yeri seriyor. Aa, sana diyecek sözüm yok. Diyecek sözüm yok.
Zokta eksiği düşmüş. Zokta eksiği düşmüş.
Nereye düşmüş?
Zokta eksiği yok benim de. Anahtar orada ama.
Güzel miydi? Helal. Mua. Aa! Ee, abla, Manifest konseri nasıldı?
Çekiyor musun? Tek kelimeyle muhteşemdi. Ve e, aşırı eğlendik. Sahne şovları, dansları falan mükemmeldi. Ve de gerçekten eğlendim, müthiş oldu.
Evet, çok güzeldi. Ben de çok eğlendim. <laughs> Başka ne diyeyim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar böyle servise giriyoruz. Göstereyim şöyle. Şöyle göstereyim.
Geçin kızlar, siz geçin. Hemen oturun.
Öne mi oturacağız?
Arkaya geç.
Arkaya geçin oturun arkadaşlar.
Geç Serra sen.
Ben bunu oturmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi otobüse oturduk. Manifest konserinden dönüyoruz. Çok eğlenceliydi gerçekten.
Yok çocuğu.
Biz Manifest konserinden sonra birazcık çıldırdık.
En önde o.
<laughs> Ablalarla konuştuk. Öyle
Gidersin ablanın yanına.
Annem nerede?
konuşurum. Şu an servise bindik metrobüse binmek için. Bu arada Hankook da yanımda.
Annem en büyük Serra.
Efendim. Şu an karanlık. Tut şunu.
Görün
Senin YouTube kanalın var mı?
Evet.
Aa, merhaba.
<laughs>
Evet, ne sormuştun en son?
Ee, evet.
Konser nasıl geçti diye sormuştun. Ay başta böyle şey olduk. Ee, çok kalabalıktı ya.
Evet, çok kalabalıktı ya. Yer bulamadık.
Dedik ne olacak, nasıl olacak falan diye, sonra konser bir başladı. Işık oyunları falan bayağı muhteşemdi.
Çok güzeldi.
Çok etkilendik.
Ama sen önde miydin?
Biz ön kısımdaydık ama biraz arkadan izledik. Sonra bağıra bağıra söyledik.
Blackpink Lightstick'li olan birini gördünüz mü?
Evet, Blackpink Lightstick birisi gördüm.
Hayır.
Ben gördüm.
Ben gördünüz mü?
Aynen sonra.
Ben gördüm.
Aynen önde, önde bir kız duruyordu, vallahi çok şaşırdım. Ee, sonra video çekmekten zaten video çekmekten pek konseri izleyemedik.
Söyleden daha sonra.
Sonra dedik yeter artık. Zaten telefonun şarjı bitti. Sonra izlemeye başladım. Çok eğlenceli bence kızlar.
Bence de güzeldi. Abla sence?
Bence de efsaneydi. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Ee, herkes, bütün komiteyi tebrik ediyorum. <laughs> Siz eğlendiniz mi?
Evet, biz çok eğlendik.
Ben de çok eğlendim. Çok eğlenceliydi. Benim e, sevmediğim, sevdiğim birini gruba almamışlardı. Ondan dolayı Manifest'e ön yargılıydım. <laughs> Ama çok sevdim.
Kim ki sevmediğin kişi?
Ay, sevdiği kişi.
Özlem. Ben de çok severim Özlem'i. Evet. Siz de konuşmak ister misiniz?
Ne diyeceğim?
Ne bileyim.
Konser nasıl geçti?
Ay, konser nasıl geçti? Güzeldi. Hayır mı? Tamam, <laughs> güzeldi.
Bayağı güzeldi. Ben çok beğendim.
Bence de güzeldi. Siz konuşmak ister misiniz?
Ee, konser gerçekten güzeldi ve e, üyelerin enerjisi yerindeydi bayağı.
Hatta Lidya ve e, neydi Esin bayağı güzeldi.
Evet ya, bence de güzeldi. Çok teşekkür ederim. Tamam, gel söyle.
Arkadaşlar Manifest konseri çok güzeldi, çok eğlenceliydi ve ilk Manifest konserine geldiğim için içimde çok böyle heyecanın da beteri vardı.
Heyecanın, heyecanın da beteri.
Çok güzeldi.
Ben de söyleyeyim. Ya ben çok beğendim, aşırı beğendim. Yani gel, Manifest grubunu da seviyorum. Bu bileti biz iki ay önce falan aldık. İki aydır bunu bekledim. Yani karşıladı ama fakat şu vardı. Hiç su yok arkadaşlar, gram su yok. Gerçekten susuzluktan öldüm. Onun yerine cool lime, soğuk kahve falan içtik. Sonra biz dans salonuna gittik. Dans. Pente'nin dans salonuna gittik. Arkadaşlar nerede şey yaptık biliyor musunuz?
Hesabını söyler misin? Ben söyleyeyim ona.
Tamam. Ee,
Serra Queen.
<laughs> Çok utandım şimdi. <laughs> Ee, dans salonuna gittik. Dans ettik. Son dakika koreografi bulduk. Ben zamansızlığın koreografisini, koreografisini biliyordum. Snap yapacak ama bir, gram, bir gram bilmiyoruz snap'i. Zamansızlık yaptık. Sonra e, zamansızlığın sonunda da Serra'yla takla attık. Belki videoları koymuşumdur. Şu an editlemedim. Daha yeni gidiyorum. Koyarım olmazsa videoları. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.